Korona mıyım, grip miyim? İki soru. Çünkü semptomlar birbirine çok benziyor.
Grip de çok feci bir grip salgını da var, onu da söyleyeyim size.
Salgını var. Biz bu konuyla ilgili İstanbul Eczacılar Birliği'nden yapılan açıklamayı izleyicilerimize paylaşmak istedik. Birçok soruya yanıt bulacaksınız. Gelin birlikte izleyelim.
İki kez BioNTech oldum, bir de grip aşısı oldum.
Covid on dokuz aşısını iki doz olmuş birisi olarak grip aşısına gerek kalmadığını düşünüyorum.
Ben her
Bu arada şeyi söyleyeyim, ben grip aşısı oldum. Ee, o da şöyle, hani kendimizle ilgili kısmını anlatayım size. Bizim bir ufaklığın e, baştan beri olan Berkan Bey, buradan selam saygılarımızı iletelim. Bir doktoru var. Çok da muvaffaktır ve şeyde mümkün olduğunca da doğal tedavi yönünde bir tavır koyar hekim olarak. İlk defa çok inat ve ısrarla muhakkak olmamız, yani bir kere kızın yüzde yüz olsun da dedi yani. Onun, yani zaten geç de yani. Siz de eğer bulabiliyorsunuz, çünkü bulunmuyormuş da, olun dedi.
Ben oldum. Ama mesela bizim evde iki tane e, köpeğimiz var. Biri Koko, biri Bobo. Onlar bu sene benden daha az aşı oldu. Yani hep bu kadar aşı olunur mu abi? <laughs> Biz devamlı aşı olup duruyoruz ya. Ben böyle bir şey görmedim. Vallahi billahi.
Ya seni bu yüzden çok seviyorum biliyor musun?
Ne o?
Bak bu yorumu senden başka bir Allah'ın kulu yapamaz.
Ama vallahi onlar benden daha az aşı oldular. Onların bir böyle ay, altı ayda bir geliyorlar. Bir tane enseden çakıyorlar. Bizim evden doktor eksik olmadı kardeşim. Ha biri aşı olduk. Ee, şey, hastanede iki tane şey oldum.
BioNTech.
Biontech oldum. Bunu oldum. Bir kere daha bir hastalık atlatmıştım. Onda dört tane aşı oldum ben. Devamlı aşı oluyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Yakında mutasyona uğrayacağız bak. Bakışlarımız falan değişip.
<laughs> Evet, farklılaşacak.
Mesela e, birbirlerinizde değişik jest, mimikler falan görürseniz şaşırmayın yani. Devamlı aşı oluyoruz. E, bu grip feci salgınmış bu arada, onu söyleyeyim size.
Fazla.
E, şeyle ilgili değil bu. E, koronayla. Ama gripin de artık bu mutasyondan nasıl atlatacağımızı bilmiyoruz. Hatırla ben T V sekizde hayatımda ilk defa serum aldım.
Evet.
İşte yayında Burcu'ya selam söyleyelim kıza.
Selamlar olsun.
Burcu Batu Fakir kardeşimiz.
Canım.
O e, kızcağız ambulans çağırdı da ambulansların içindeki e, o şey tesisatla, çünkü yayına çıkacaktım, şey verdiler bana.
Serum ki iğneden pek hoşlanmadığını biliyoruz.
Hiç. Aldım ha.
Evet, hatırlıyorum.
Aldım. E, meğerse domuz gribi olmuşum.
Evet.
Hatta iki günde yayına çıkıp feci.
Evet.
Yani grip diyoruz ama bak anam yani.
Çünkü öyle ya da böyle herkes normal hayatına mesafeli de olsa maskeli de olsa döndü. Daha fazla insan içine karışmaya başladık.
Hayatı elleşmeyelim abi.
Evet evet yok, olması gereken zaten bu.
Değil mi?
Yok.
Ya sen de görüşünü söyle. Bir anne olarak, bir hanım olarak değil mi?
Tabii tabii ben kesinlikle bir kere okullar Allah aşkına ne olursa olsun kapanmasın.
Hayat. Ya sakın ha.
Çocukların psikolojisi için, sağlığı için çok zor, çok kesinlikle.
Mücadeleye eyvallah. Değil mi? Savaşa eyvallah.
Ama yani bazı şeyler artık kısıtlanırsa insanların psikolojisini toplayamayız. Mümkün değil.
Mümkün değil ya.
Ama grip aşısı gerçekten olunması gerekiyor. Bizim doktorumuz da hemen olmalısınız diye önerdi.
Bir de ben ne kadar pimpirikliyim söyle.
Evet, e, <laughs> inanamazsınız zaten.
Bana beyazsın desem bayılırım yani.
Evet.
Oldum yani.
Evet.
Çünkü şeyden çok korktum arkadaşlar. İnsanın sağlığı gibi vallahi yok.
Evet.
Bir o grip değil. Mesela oluyorsun, o başka bir hastalığa neden oluyor. Ee, bir şeyi tetikliyor. Mesela böbrek yetmezliğin çıkıyor bir anda.
Allah korusun ama evet.
Allah korusun karaciğerin bir şey. Bu arada Burak Sergen'e selam söyleyeyim. Ee, konuştum onunla. Ee, Burak, işte onu anlatacağım.
Nasıl sağlık durumu?
Hani ne, ne kadar biliyorsun direkten döndü.
Entübe.
yirmi gün entübe, bir ay entübe falan filan. Hala organlarının aldığı hasarlardan, organlarının aldığı hasarlardan avuçla ilaç içiyorum dedi. Hakan ve her gün kontrole gidiyorum dedi.
Yani gerçekten dile kolay.